Merhaba arkadaşlar, yeni derse hepiniz hoş geldiniz. Bu derste verilen bir fonksiyonun diferansiyel denklemin çözümü olup olmadığı nasıl kontrol edilir onu öğreneceğiz. Bunu kontrol etmenin yöntemi arkadaşlar, verilen fonksiyondaki bilgileri kullanarak diferansiyel denklemde istediğimiz bilgileri içerisine koyup kontrolümüzü sağlayacağız. Bunların hepsini size örnek üzerinde göstereceğim. Gelin başlayalım. Verilen f fonksiyonu e üzeri eksi 2x, y üzeri ikinci mertebeden türev, 5y birinci mertebeden türev, a 6y eşit 0 denkleminin çözümü müdür değil midir? Bilindiği üzere f nedir arkadaşlar? Y'dir. Değişik bir şey verilmedi bize. Y eşit e üzeri eksi 2x. Bizim nereye ihtiyacımız var kontrol için? İkinci türeve, birinci türeve ve kendisine. O zaman gelin bunları bulalım. Y e üzeri eksi 2x. Y'nin türevi ne arkadaşlar? E üzeri üstel fonksiyonun türevi kuvvetin türevi çarpı kendisi. Kuvvetin türevi eksi 2x'in türevi eksi 2 çarpı kendisini aynen yazdım. Bir daha türev alın. İkinci türev. Bir daha e üzeri eksi 2x'in türevi. Aldım türevi, bir daha eksi 2 geldi. Eksi 2 eksi 2 4 e üzeri eksi 2x. Bakın kontrol şu şekilde yazılır. Aldığınız türevleri arkadaşlar denklemde yerine yazıyorsunuz. Y'nin ikinci türevi. Bakın yerine yazacağız. Yerine yazdıktan sonra eğer sol taraf sağ tarafa eşit olabiliyorsa bu denkleme, biz bu fonksiyona denklemin çözümüdür diyeceğiz. Sağ taraf ne verilmişse 0 ise 0, x ise x. Sağ tarafın bir önemi yok. Önemli olan sol taraf. İşlem yaptık. Sağ tarafa eşit mi? Hemen y'nin ikinci türevi. Ne buldum? 4 e üzeri eksi 2x artı 5 çarpı durdum. Y'nin birinci türevi. Y'nin birinci türevi ne arkadaşlar? Burada. Hemen yazdım. Eksi 2 e üzeri eksi 2x artı 6 durdum y. Y ne verildi? Zaten soruda verildi. E üzeri eksi 2x eşit midir 0? Bakın şu soru işareti benim için. Eğer şu sol taraf sağ tarafa eşit çıkacaksa bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen kontrolümüzü yapalım. 4 e üzeri eksi 2x 5 kere eksi 2 eksi 10 e üzeri eksi 2x artı 6 e üzeri eksi 2x. Halen soruyorum, eşit midir 0? 4 eksi 10 eksi 6 artı 6. Bakın bunları toplama sebebim hepsi e üzeri eksi 2x olduğundan toplayabiliyorum. 4 eksi 10 eksi 6 artı 6 0. Sağ taraf neydi? 0. Birbirine eşit çıktı. Demek ki bu fonksiyon bir çözümdür arkadaşlar. Bakın göstermiş olduk. Devam edelim. Bir başka soru. Bakın bu sefer soru verildi fakat sağ taraf 0 değil arkadaşlar. Sağ taraf 0 verilecek diye bir şart yok. Neye ihtiyacım var? Zaten soruda verilen fonksiyon y. Y'ye ve y'nin türevine dy bölü dx bildiğimiz üzerine arkadaşlar y'nin türevi. Y fonksiyonu x artı 3 e üzeri eksi x. Y'nin türevini alıyorum. X'in türevi 1. 3 e üzeri eksi x'in türevine kendisi çarpı kuvvetin türevi. Eksi x'in yani kuvvetin türevi eksi 1 çarptım. 3 çarpı eksi 1 eksi 3 çarpı kendisini de aynen yazdım. Bu bilgileri yerine yazalım. Y'nin türevi burada bulduk. 1 eksi 3 e üzeri eksi 2 eksi x artı y. Y ne verildi arkadaşlar? X artı 3 e üzeri eksi x. Nereye bakıyoruz arkadaşlar biz? Bu ifade x artı 1'e yani denklemin sağ tarafına eşit mi? Değil mi? Bakın eksi 3 artı 3 birbirini getirdi. Sol tarafta 1 artı x, sağ taraf x artı 1. Bakın bunlar birbirine eşit. Demek ki denklem bir çözümdür arkadaşlar. Pardon, fonksiyon bir çözümdür. Yani her zaman sıfıra eşit olacak hocam diye bir kavram yok. Denklemin sağ tarafında ne verildiyse biz ona eşit olup olmadığını kontrol ediyoruz. Devam edelim. Bakın C1 e üzeri 4x, C2 e üzeri eksi 2x diye bir kavram verilmiş. C1, C2 burada herhangi sabit sayılar. Burada bakın gelin çözümü yapalım. Hiçbir etkisi olmadığını görelim C'lerin arkadaşlar. İsterseniz soruya başlamadan da bunları direkt 1 olarak bile alabilirsiniz. Nereye ihtiyacım var? Verilen fonksiyon y. Bakın arkadaşlar y'nin ikinci türevine, birinci türevine ve kendisine ihtiyacım var. Hemen birinci türevini alalım. E üzeri 4x'in türevi. Kuvvetin türevi 4 başa geldi. 4c1 oldu. Kendisi e üzeri 4x. E üzeri eksi 2x'in türevi, eksi 2x'in türevi eksi 2 başa geldi. Eksi 2 c2 oldu. E üzeri eksi 2x. Hemen ikinci türevi alalım. 4 bir daha başa gelecek. 16c1 e üzeri 4x.
Eksi 2 bir daha başa gelecek. Eksi 2, eksi 2 artı 2 c2 e üzeri eksi 2x. Bakın y'nin ikinci türevi değil mi? Yazıyorum burada y'nin ikinci türevini. Buldum. 16 c1 e üzeri 4x artı 4 c2 e üzeri eksi 2x. Yazdım. Eksi 2 ile çarp diyor y'nin birinci türevini. Y'nin birinci türevi burada arkadaşlar. Direkt olarak gelin eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2 çarpı 4c1 eksi 8c1 e üzeri 4x. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4 c2 e üzeri eksi 2x. Devam ediyorum buraya. Eksi 8'de y'yi çarp diyor. Y soruda verilen eksi 8'de çarpıyorum. Eksi 8 çarpı c1 e üzeri 4x. Eksi 8 çarpı c2 e üzeri eksi 2x. Denklemin sağına verildiği sıfıra eşit midir, değil midir? Bunu kontrol edeceğim. Bakın burada biraz direkt olarak çarparak gittik arkadaşlar. Hiçbir etkisi yok. E üzeri 4x'lere bakalım. E üzeri 4x, e üzeri 4x, e üzeri 4x. 16 c1 eksi 8 c1 ne oldu arkadaşlar? 8 c1. Eksi 8 c1 de burada var. 8 eksi 8 ne oldu? E üzeri 4x'ler gitti. 0 oldu. Baktım e üzeri eksi 2x burada var. Burada var ve burada var. 4 artı 4 8c2. Eksi 8c2 8 eksi 8. Bakın e üzeri eksi 2x'ler de gitti. Yine ne kaldı? 0. Sol taraf 0, sağ taraf 0'a eşit mi diye bakıyordum. Eşit. Demek ki arkadaşlar yine bu bir çözümdür. Devam edelim. Bakın. Kontrol etmeye alıştık arkadaşlar. Alıyoruz türevleri yerine yazıyoruz. Sağ tarafa eşit midir değil midir? Bu kadar basit. Geldim. Kontrol edelim. Soruda verilen y. Nereye ihtiyacım var? İkinci türev ve birinci türev. Y'nin birinci türevi, x'in türevi 1. Sinüsün türevini arkadaşlar. Evet, sinüsün türevi kosinüs yazdım. Fakat bu tarz trigonometrik ifadelerde içinin türevini almayı kesinlikle unutmuyoruz. 2x'in türevine 2 başa yazdım arkadaşlar. Çok önemli. İkinci türevi alalım. Y'nin ikinci türevi. 1'in türevi 0. Şimdi burası önemli. Kosinüsün türevi evet eksi sinüs yazdım. Başta 2 var. Burada bir 2 var. Evet. Ama bir daha içinin türevini alıyorsunuz. Bir daha içinin türevini aldığımda 2x'in türevi 2. Bir daha 2 gelecek. Zaten burada halihazırda 2 vardı. 2 ile 2'nin çarpımı 4 oldu. Trigonometrik fonksiyonda içerinin kuvvetini alıp dış kısma yazmayı unutmuyoruz. Türev kuralı. Yerine ne yazalım? Y'nin ikinci türevi. Ne buldum? Eksi 4 sinüs 2x.
Y'nin birinci türevini eksiyle çarpıyorum. Ben de birinci türevi eksiyle çarpıyorum. Eksi 1, eksi 2 kosinüs 2x. Devam ediyorum arkadaşlar. Artı y. Y soruda verildi. Artı x artı sinüs 2x. Eşit midir? X eksi sinüs 2x'e. Bakın eşit mi bu ikisi? Bir bakalım. Sol tarafta arkadaşlar burası önemli. Her zaman eşit olacak diye bir şey yok. Sol tarafta arkadaşlar sinüsler neler var? Sinüs 2x, sinüs 2x. Eksi 4 artı 1, eksi 3 sinüs 2x. Başka ne var arkadaşlar? Eksi 2 kosinüs 2x var. Eksi 1 var, artı x var. X eksi 3 sinüs 2x sağ taraf. Bakın tamam, solda bu var, sağda bu var. Solda bu var, sağda bu var. Bunlar aynı fakat şu ifadelerin sağ tarafta eşiti yok arkadaşlar. Bu ifadeler burada yalnız kaldı. Demek ki bu iki taraf birbirine eşit değil. Sol sağı sağlamadı. Demek ki bu fonksiyon bir çözüm değilmiş arkadaşlar. Her zaman çözüm olacak diye bir şart yok kontrol ederken. Adı üstünde kontrol ediyoruz. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Bakın eğer f fonksiyonu bu mertebenin, bu diferansiyel denklemin bir çözümü ise a nedir? E üzeri ax diferansiyel denklemin bir çözümü. Nereye ihtiyacım var? İkinci türev, birinci türev ve kendisi. Bunları yerine yazdığımda biliyorum ki bu bir çözümdür. Soru size diyecek ki bu bir çözümdür. Çözümse a'yı bulalım arkadaşlar. Nereye ihtiyacım var? Bakın verilen y. Birinci türeve ihtiyacım var. Hemen birinci türevi gelin alalım. E üzeri ax türevi neydi? Kendisi çarpı kuvvetin türevi, ax'in türevi 2x gibi düşün. 2x'in türevi 2. Ax'in türevi a. Başa yazdım arkadaşlar a. Bir daha türev alıyorum. Aynı şekilde bir kez daha a geleceğinden burada da a var. Ne oldu arkadaşlar? A kare. Hemen bildiklerimi yerine yazalım. Y'nin türevi, ikinci türevi a kare e üzeri ax. Eksi 3 y'nin birinci türevi a e üzeri ax. Eksi 10 y ne verildi soruda? E üzeri ax eşitmiş 0. Bu sağlanır. Soru bize bunu çözüm olarak verdi. Bakın hepsinde e üzeri ax ortak. Ortak parantezi alıyorum. A kare eksi 3a eksi 10 e üzeri ax eşit 0. E üzeri bir ifade hiçbir zaman 0 olmaz arkadaşlar. Bu sıfırdan farklı. Demek ki burayı 0 yapan şu ifade. E üzeri bir ifade hiçbir zaman 0 olmaz. Bir şey çarpı demek ki burası 0 olması lazım. İkinci derece bir denklem. İkinci derece denklemin köklerini yani sıfıra eşitlik durumunu nasıl buluyorum? Bakın çarpım toplam kuralı. 2 sayı bulmam gerekiyor. Çarpımı eksi 10, toplamı eksi 3. Hangi sayılar bunlar? Eksi 5 ve 2 arkadaşlar. Çarptım eksi 10, topladım eksi 3. O zaman nasıl yazılı bu? A eksi 5, A artı 2 eşit 0. İkinci derece denklem çözümü. A eksi 5'i 0'a eşitlersem A'yı 5 olarak buldum. A artı 2'yi 0'a eşitlersem A'yı eksi 2 olarak buldum. Bakın bu şekilde de içerisine bilinmeyenler katıp denklemin çözümü olduğunu söyleyip bize o bilinmeyenleri bulmamızı söyleyebilir soru arkadaşlar. Bu da böyle bir soruydu. Artık diferansiyel denklemlerle ilgili giriş özelliklerini ve bir çözümün nasıl kontrol edilmeyeceğini biliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derse görüşmek üzere.